Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz ismi arkadaşlar kırılan oyuncaklarımızı, kırılan eşyalarımızı nasıl sağlam yapıştıracağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Japon yapıştırıcısı ile veyahut da 502 ile yapıştırıyor. Bunlar arkadaşlar kırılıyor. Bir de arkadaşlar kırıldıktan sonra bir daha yapıştırılamıyor. Ama bizim yapacağımız şey ise arkadaşlar çok iyi bir şekilde yapıştırılacak ve hiçbir şekilde kırılmayacak. Arkadaşlar malzemelerimizi hemen şöyle tanıtalım. Bir adet karbonat, bir adet 502 veyahut da Japon yapıştırıcısı arkadaşlar. Bir adet de kırılan eşyamız. Benim arkadaşlar tabancam kırılmıştı. Altın renginde tabancam şöyle ucu şuraya şuraya tıklıyor. Kırıldı arkadaşlar. Şimdi bunu yapıştıracağım. Hemen arkadaşlar karbonatı üstüne döküp gelelim.
Evet arkadaşlar, ucundan kırık olan yeri biraz Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar ucunu kurumaya bıraktım. Şimdi ise arkadaşlar ucunu bir karbonat döküp yeniden Japon dökeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle tutturalım. Evet arkadaşlar, burada karbonatı döktüğünüz yer çok önemli. Evet. Hemen şöyle arkadaşlar bir damla. Hemen şöyle damlattığınız gibi arkadaşlar. Karbonat gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu karbonatı ayarlayalım. Arkadaşlar bu kadar yeterlidir. Ben biraz fazla döktüm. Şöyle yeniden bir ucuna bir tedavi. Şimdi bu sefer burada kalanları üstüne biraz dikkatlice ekeliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi silahımızın bu tarafı oldu. Bu tarafı temizleyelim. Hemen yan tarafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi silahımızı iki taraflı yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar bunları kurumaya bırakacağız. Yarım saat gibi bir civarda bunlar kurur. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Bundan sonra da arkadaşlar, evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi yapıştırdık. İşlemimizi bitirdik. Bunu kurumaya bırakacağız 15 dakika yarım saat gibi bir civar. Ondan sonra arkadaşlar siz kendiniz test edebilirsiniz. Benim kendi şeyim patlıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.